Kars İl Kongresi'nde konuşuyor.
Seyfettin Başkanlara ve onun gibi tutsak olan bütün yoldaşlarımıza buradan iletiyorum. Ve değerli halklarımız, biraz önce buranın zengin mücadele tarihinden bahsettim. Evet, mücadelesiyle günümüze kadar ışık tutmuş olan değerli Mahir Can'ı, Kürtçe mevlüt okuduğu için tutuklanan ve hapishanede hastalandığı zaman tedavisi yapılmadığı için yaşamını kaybeden Mele Ali Boşnak'ı, onların şahsında yitirdiğimiz bütün devrimcileri burada saygıyla anıyorum. Evet değerli halklarımız, Türkiye'de antidemokratik uygulamaların en başında ne gelir diye sorarsak, Türkiye yurttaşının, Kürt seçmenin, DEM Parti'ye ve muhalefetteki diğer partilere oy veren seçmenlerin irade gaspı gelir. Bugün kayyım atamasını adeta bir yasa haline getirmiş olan A K P iktidarı, seçimle elini bükemediği kesimlere, seçimle kazanamadığı belediyelere, olağanüstü hal döneminde uydurduğu bir yasayla kayyım atamaya devam ediyor. Kayyımın ne Türkiye yasasında ne de uluslararası yasalarda bir karşılığı yoktur. Şu anda kayyım atamalarını bu iktidar yasal bir kılıf uydurmuş olduğu korsan bir uygulamayla hayata geçirmektedir. Ve daha birkaç gün önce Akdeniz Belediyesi'nde belediye eş başkanlarımız, meclis üyelerimiz gözaltına alındı ve neredeyse hepsi tutuklandı. Akabinde de Akdeniz Belediyesi'ne de diğer belediyelerimize olduğu gibi kayyım atandı. Bunu asla kabul etmiyoruz. Akdeniz halkı orada Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla ortak olarak seçmiş oldukları eş başkanlarının, meclis üyelerinin hapishanede olmasına karşı gece gündüz direnişte. Burada Kars'ta kongremizden Akdeniz halkının göstermiş olduğu bu direnişi saygılarımızla selamlayalım hep beraber değerli arkadaşlar. Alkış ve zılgıtlarımızla selamlayalım hep beraber. Kayyım bir siyasi darbedir.
Kayyım darbesinin on iki Eylül askeri cuntasının asker postalıyla, tankla, topla gerçekleştirmiş olduğu darbelerden hiçbir farkı yoktur. Bakın inanın o dönemde bile görevden alınanlar, ihraç edilenler daha sonra kısa bir süre sonra görevlerine iade edildi. Ama şu anda öyle bir darbe gerçekleşiyor ki bu darbenin içinde siyasi iktidar, bu darbenin içinde siyasi iktidarın koltuk değneği haline gelmiş yargı ve yine onların kolluk kuvveti olan polisle birlikte gerçekleştiriyorlar. Bunun tek kelimeyle ve özetle adı bir siyasi darbedir. Kayyım irade gaspıdır. Kayyım Türkiye'de üzerinde çok durduğum bir nokta, altını kalın kalın çizdiğim bir nokta, erken dönemde elde edilmiş olan hak, en önemli vatandaşlık hakkı, en önemli demokratik hakkımız olan seçme ve seçilme hakkını elimizden almak demektir kayyım. Bunu asla kabul etmiyoruz. Ve değerli Türkiye halkları, kayyım sadece Kürt'ün sorunu değil, kayyım sadece DEM Parti'nin sorunu değil, keşke olmasaydı. Ama şimdi biliyorsunuz Esenyurt'a da kayyım atandı, Ovacık'a da kayyım atandı. Yani DEM Parti'nin belediyelerine kayyımın atanmasının yanı sıra muhalefetteki ana muhalefet partisinin kimi belediyelerine de kayyım atandı. Ve şu bilinmeli ki, şu bilinmeli ki kayyım artık bütün Türkiye'li yurttaşlarımızın, her siyasi partinin, ben kendime demokratım diyorsam hepimizin, kim kendine demokrat diyorsa herkesin sorunudur. Kayyımın atandığı bir yerde demokrasiden bahsetmek mümkün değildir. O nedenle kayyım yalnız bizim değil, bütün Türkiye'nin ortak problemidir. Ve buradan çağrımızı yineliyoruz. Kayyım darbesine karşı Kürdü ve DEM Parti'yi yalnız bırakmayacağız. Kayyım gaspına karşı bütün Türkiye halkları olarak ortak demokratik bir mücadele yürütmek dışında hiçbir seçeneğimiz yoktur. Bir yandan bu iktidar barış mesajları verecek, öte yandan kayyım atayacak. Bunu kabul etmek mümkün değildir. Ve iktidar bizim bunu normal karşılamamızı, sineye çekmemizi bekliyorsa büyük yanılır. Halkımız kayyım darbesine karşı bütün demokrasi güçleriyle beraber bizler karşı koymaya devam edeceğiz. Bir elinde gül, bir elinde demir yumrukla barış tesis edilemez. Ve şu bilinsin ki aklımızla alay etmeye kalkan, mantığımızla alay etmeye kalkan, oluşan barış umutlarını darbelemeye kalkanlar aslında siyaseten kendileri kaybedecektir.
Bugün kayyım atadıkları yerleri DEM Parti olarak bizler oylarımızı katlayarak kazanmadık mı? Kars ve Kars'ın diğer merkez dışındaki belediyelerde kayyım seçmene rağmen belediyeleri kazanmadık mı? Yeni belediyeler eklemedik mi bu yerel seçimlerde belediyelerimize? Hepsini başardık. Hepsini siz değerli halkımızın emeğiyle, partisine sımsıkı sarıldığı için, partisinin etrafında kenetlendiği için başardık. Ve biz kayyıma en büyük cevabı belediyelerimizi yeniden seçerek, belediye sayımızı arttırarak zaten verdik. O halde ne olmuştur? Kayyım politikası pratikte iflas etmiştir. A K P şapkayı önüne koyacak ve düşünecek. Ben kayyım atadığım halde eğer halk yeniden dönüp DEM Parti'yi, partisini seçiyorsa ben bir yanlış yapıyorum demek zorundadır.
Şimdi sevgili izleyenler, Çağlayan Adliyesi'ne gidelim. Dört gündür İstanbul Emniyetinde gözaltında olan C H P'li Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat.